Merhaba yengeç burçları. Burçlara göre tarota hoş geldiniz. O ne düşünüyor açılımlarıyla karşınızdayım. Hemen Romance Angels kartlarını karıştırmaya başlıyorum. Hop, fırladı bile bir tane. Bugün kartlar çok istekli bir şeyler anlatmaya. Bakalım ne çıkmış. Playfulness, oyunculuk, muziplik, cilve, işve. Karşı taraf mıydı? Hop, çok fazla kart düştü. Tek kart istiyorum. Tek kart mısın? Evet. Karşı tarafa da aşk hayatınız hakkında olumlu düşünün çıktı. Kartlarınızı önceden karıştırdım. O yüzden sadece kesim işlemini gerçekleştireceğim. Kartınızın arkasında değnek dörtlüsü düz çıktı. Adalet ters, aşıklar <laughs> ters, para kralı düz. Görünüyor mu? Görünüyor. Değnek dörtlüsünü de buraya koyalım. Kupa altılısı ilk karıştırmanın sonunda çıkmıştı. Kupa dokuzlusu tepedeki kartınız. Almaya çalışıyorum. Kupa dokuzlusu dileklerin gerçekleşmesi kartıdır. Size de İmparatoriçe çıktı karşı tarafa. Kupa dörtlüsü, değnek altılısı, değnek altılısı, kupa üçlüsü. <laughs> Oyunculuk kartı romantizmi yeniden canlandırmak için ya da romantizmi yaşayabilmek, dolu dolu yaşayabilmek için içinizdeki o gençlik ateşini, içinizdeki o oyuncu, muzip tarafı açığa çıkarmanız gerektiğini söyleyen bir karttır. Bu aralar eğer kendi içinizdeyseniz çok fazla, duygusal dünyanıza çok fazla düştüyseniz, kendi duygularınızla alakalı düşüncelerinizi çok fazla sorguluyorsanız eğer, biraz bu ay dışa açılmanızı söylüyor aslına bakarsanız. Adalet kartı ters çıkmış durumda. Bu karşı tarafın size adil olmayan bir davranışta bulunduğunu düşündüğünüzü söylüyor bana göre.
Ya da belki de siz karşı tarafa adil olmayan bir davranışta bulundunuz. Bunun ardından gelen kart Aşıklar kartı ters. Çoğu insan Aşıklar kartı ters çıktığında yani bu ilişki olmayacak ama falan yapar da ben Aşıklar kartının ters çıkmasını Aşıklar kartını seçim kartı olarak yorumladığım için iki şey arasındaki seçim, iki durum arasındaki seçim, belki iki aşk arasındaki seçim. Bu seçimin netleştirileceğini gösteren kart bana göre. Yani burada terazinin kefeleri varsa dengeye alınması gereken, burada da yapılması gereken bir seçim söz konusu. Ki bana kalırsa buradaki terazi kefeleri dengelendiğinde buradaki seçimi de yapmış olacaksınız doğal olarak. Karşı taraf toprak grubundan biri olabilir mi diye soracağım size. Biliyorsunuz bu sıralar ay nodları, kuzey nod yengeçte, güney nod oğlakta, belki oğlak burcudur bu kişi ama boğa ya da başak burcu da olabilir. Para kralı çıkmış durumda çünkü. Karşı tarafı bence algılayış biçiminiz bu. Yani kendi materyal dünyası çok güçlü ve materyal dünyaya odaklı, belki iş hayatına odaklı bir insan olabilir bu insan. Belki bu yüzden size yeteri kadar vakit ayırmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Ama bunu elde etmeniz için belki de yapmanız gereken şey biraz daha muzip bir karaktere dönüşmektir. Yani bunu duygusal bir şekilde ele almak yerine belki de karşınızdaki insana eğlenceli bir teklifle gidebilirsiniz. Çünkü aslında o kadar da olumsuz bir şey görmüyorum ben bu kartlarda. Yani bir seçim yapmanız gerekiyor. Belki karşı tarafın davranışlarının size göre adil olup olmadığına dair bir konuyu netleştirmeniz gerekiyor. Eğer adil olduğunu düşünüyorsanız ve devam etmek istiyorsanız bu ilişkiye, bu ilişki bir sonraki aşamaya geçecek. Ya da aranızda zaten kurulu bir düzen var. Değnek sekizlisi, iletişim birazcık bu aralar kötü olabilir karşı tarafla. Dediğim gibi olaylara birazcık oyuncu bir gözle yaklaşmak lazım ama endişeler sona eriyor. Gördüğünüz gibi iki tarafta da tekrar eden kart var. Kılıç onlusu ters, ortada bir ihanet yok, bir şey yok. Şu an bir ileri gitmeme durumu var ama bunu ileri götürebilecek güce de sahipsiniz aslına bakarsanız. O yüzden ben endişeye mahal olduğunu düşünmüyorum. Eğer korktuğunuz bir ihanet durumu gibi bir durum söz konusuysa eğer, öyle bir durum gerçekleşmeyecek gibi görünüyor.
Ama bu iletişimsizliğinizin artık bir noktada sona ermesi lazım ki bu düzeni istediğiniz gibi kurabilin. Karşınızdaki insanın ise bence sizinle ilgili düşüncelerinin daha olumlu olması gerekiyor. Ya da aşk hayatı ile ilgili düşüncelerinin daha olumlu olması gerekiyor diyeyim. Ama bir yandan da sizi imparatoriçe gibi görüyor. Yani bolluğun, bereketin simgesi Venüs gezegenidir bu kartın. Afrodit Venüs'ü simgeler ya da Venüs Afrodit'i simgeler diyeyim. Aslında her açıdan çok bereketli olduğunuzu, çok anaç olduğunuzu düşünüyor. Zaten Yengeç burcu geneli itibariyle anaç bir burçtur. Ama bir yandan da bir umutsuzluğu söz konusu. Yani bu beklediği gemiler bir türlü gelmeyecek mi acaba? Gelse de ben kabul etsem mi acaba, etmesem mi gibi bir hisse sahip olabilir. Ama kupa dörtlüsünden sonra sonuç kartı kupa üçlüsü çıktığı için kupa üçlüsü kartı da tekrar bir araya gelme kartı olduğu için bana kalırsa karşınızdaki insanla şu anda ufak bir ara halindesiniz ya da bir iletişimsizlik halindesiniz ve ama bu iletişimsizlik sonsuza kadar sürmeyecek. Karşınızdaki insan size bu şekilde gelecek ve zafer elde edecek gibi görünüyor ve tekrar bir araya geleceksiniz. Sonra da İmparator kartı çıkmış zaten. İmparator, imparatoriçe bir çifttir. Zaten kupa onlusu çıkmış. Onun arkasından ve adalet kartı düz çıkmış. Tamam artık yani <laughs> daha fazla ne söylenebilir bilmiyorum. Tekrarlayan bir sürü kartınız var. Ben aradaki duruma dair olumlu düşünmeye devam etmenizi öneririm. Çünkü karşınızdaki insan sizinle bir araya gelmek istiyor ama onda bir umutsuzluk söz konusu. O umutsuzluğu yenmek için de sizin belki bir adım atıp daha muzip yaklaşmanız gerekiyor. Daha eğlenceli yaklaşmanız gerekiyor duruma. Birazcık bir yengeçlikten çıkıp belki daha bir işte Koç burcu gibi davranmak, işte İkizler burcu gibi davranmak belki, bilmiyorum. Boğa burcu gibi davranmak, terazi burcu gibi davranmak. Terazi dolunayı gerçekleşecek birkaç gün içinde bu arada. Bu durum aranızdaki dengeyi değiştirecek olabilir. Bu iletişimsizliği sona erdirecek olabilir. Merkür Koç burcuna geçiyor ileri hareketinde. Merkür'ün bu güzel etkisi bir şekilde hayatınızı canlandırabilir. Bunların hemen ardından daha olumlu bir yola doğru ilerleyebilirsiniz. O yüzden bana kalırsa çok da endişe edilecek bir durum yok sevgili yengeçler. Bir seçim yapın.
Ve o seçime bağlı kalın. Ve hemen ardından gerçekleşmesi gereken, gelmesi gereken şeyler size gelsin. Aslında bu dönemin genel mesajı bu. Sanırım bu ay için söyleyeceklerim bunlar, o ne düşünüyor açılımı için. Ay başında genel açılımlarla tekrar sizlerle olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.